Sevgili seyirciler, şimdi size bizden beklediğiniz bir haberi vermek istiyorum. Gece haberlerinde gecenin içindenin liderliği sürüyor.
Yoğun bir rekabetin yaşandığı gece haberlerinde Mayıs ayında izlenme paylarında Gecenin İçinden programı önde gidiyor. 1-28 Mayıs tarihleri arasında izlenme paylarında Gecenin İçinden %23 ile ilk sırada yer alırken Ateş Hattı %20 ile ikinci, Gece Hattı da %16 ile üçüncü sırada. Televizyon sektöründe çalışıp da reytingle izlenme payı share arasındaki farkı bilmeyen anlama özürlü megalomanyaklar için dünkü izlenme paylarını da veriyoruz. Dün gece Gecenin İçinden %23'lük izlenme payıyla her zamanki gibi ilk sırada yer alırken <laughs> Ateş Hattı %17 ile ikinciliği yine kimselere kaptırmadı. Gece Hattıysa %9'la üçüncü oldu. Teşekkürler Türkiye.